Dünyanın en korkutucu hapishanesi. İçeri bir kez girersen çıkman neredeyse imkansız. El Salvador'un acımasız çete savaşlarını bitirmek için inşa ettiği devasa bir cezaevi, CECOT. Binlerce mahkumun tek bir hata yapmamak için tir tir titrediği, en ufak bir kaçış planının bile hayal olduğu bu hapishaneye birlikte göz atalım. El Salvador hükümeti, ülkeyi sarsan çete savaşlarını bitirmek için tarihte eşi benzeri görülmemiş bir hapishane inşa etti. Terörizmin tecrit merkezi olarak bilinen CECOT, tam kırk bin mahkum kapasitesine sahip. Bu, dünyanın en büyük ve en yüksek güvenlikli hapishanelerinden biri anlamına geliyor. Peki burayı bu kadar korkutucu yapan ne? CECOT'ta kaçış imkansız. Dış dünyayla bağlantı sıfır. Burası tam otuz yedi hektarlık bir alanda kalın beton duvarlar, devasa çelik kapılar ve üç yüzden fazla güvenlik kamerasıyla korunuyor. Hapishanenin etrafında ise askeri birlikler devriye geziyor. Üstelik mahkumların herhangi bir iletişim kurmaması için burada cep telefonu sinyalleri tamamen engellenmiş. Buraya girenler için lüks yok, konfor yok. Sadece sıkı disiplin ve korku var. Mahkumlar yedi yirmi dört izleniyor ve hücrelerinden sadece belirli zamanlarda çıkabiliyorlar. Yataklar mı? Yok. Kişisel alan mı? Asla. Herkes aynı gri üniformayı giyiyor ve kimse ayrıcalıklı değil. Bu hapishanede güç, gardiyanların elinde. El Salvador Devlet Başkanı NayibBukele, bu hapishaneyi ülkeyi suçtan temizlemek için son çare olarak inşa ettirdi. Ülkedeki çete üyeleri ve tehlikeli suçlular topluca buraya gönderildi. Bazıları bu yöntemi çok sert buluyor, bazıları ise ülkenin suçtan arındığını söylüyor. Peki sizce bu yöntem ne kadar doğru? Yorumlarda fikrinizi paylaşın. Bu dev hapishanenin inşası tam yedi ay sürdü ve yaklaşık beş yüz milyon dolara mal oldu. Sıra dışı büyüklüğü ve güvenlik önlemleriyle dünyanın en dikkat çeken hapishanelerinden biri haline geldi. Mahkumlar burada her günü aynı sıkı düzen içinde geçiriyor. Sabah erken saatlerde uyandırılıyor, belirli zamanlarda yemek yiyor ve sadece kısa süreliğine avluya çıkabiliyorlar. Çalışma ya da eğitim gibi herhangi bir rehabilitasyon programı yok. Bu hapishane dünya genelinde büyük yankı uyandırdı. İnsan hakları örgütleri mahkumlara yapılan muamele konusunda ciddi endişeler taşıyor. Birçok kişi buradaki sert kuralların insan haklarını ihlal ettiğini düşünüyor. Peki sizce bu eleştiriler haklı mı? Bu hapishane açılmadan önce El Salvador dünyanın en tehlikeli ülkelerinden biriydi. Ancak CECOT devreye girdikten sonra çete üyeleri hızla tutuklandı ve suç oranları ciddi şekilde düştü. Sizce bu yöntem kalıcı bir çözüm mü? Bazı mahkumlar içeri girdikten sonra yaşadıkları dehşeti anlatan mektuplar yazdı. İçeride hayatta kalmanın tek yolu kurallara uymak. Siz bu hapishane hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın.